İşte otuz Mart'ta bu telekulak çetesinden siz hesap soracaksınız, siz!
Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nın açıklaması, yolsuzluklar ve hizmet camiasına iftiralar başlığıyla verildi. Açıklamada yolsuzlukların üzerine gidilmesi yerine hukuk ve demokrasi ilkeleriyle bağdaşmayan yasalarla kamuoyunun gündemi değiştirilmeye çalışılıyor denildi. Başbakanın akla hayale gelmedik yalan ve iftiralarla hizmet camiasını hedef aldığı savunulan açıklamada, Başbakanın ayrıştırıcı bir dil kullandığı, insanların ruh sağlığını bozduğu ve toplumsal barışı dinamitlediği savunuldu. Vakıf, Başbakanın Fethullah Gülen'e yönelik sözlerini itibar suikasti, cemaate yakın kurumları ve sivil toplum örgütlerini hedefe almasını ise düşmanlaştırma çabası olarak nitelendirdi. Açıklamada ayrıca cemaatin siyasi parti kurması veya diğer siyasi partilerle ittifaka girmesine ilişkin tartışmalara da yer verildi. Bu tartışmalara ilişkin iddialar asılsız denildi. Camianın bir siyasi parti kurması, kurdurması ya da bir partiyle ittifakı kesinlikle söz konusu değildir. Bu iddia büyük bir yalandır ifadesi kullanıldı. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nın Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'a da eleştirileri vardı. Arınç, geçtiğimiz günlerde Başbakanın dershaneler üzerinden tehdit edildiğini söylemişti. O sözlere değinilen açıklamada, bu kabul edilemez iddianın sahibi iddiasını ispatlamakla mükelleftir. Aksi halde müfteridir denildi. Altı maddelik açıklamanın sonunda tartışmaların dışında kalanlara da eleştiri vardı. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı, adeta dilsiz ve hissiz kesilmiş bir kısım ilim ve din erbabını da büyük bir hayal kırıklığıyla izliyoruz dedi.